Merhaba arkadaşlar, Nilay Ertemur Bhatti ben. Sonbahar artık kendini hissettirmeye başlayacak. Bugün 30 Ağustos. Dediğim gibi dün de benim doğum günümdü. Yeni videolar çekmek üzere yine kameranın karşısında buldum kendimi. Aslında bu videolarda biraz daha tarz değişikliğine gidip günlük yaşamda çokça kullanılan bazı kalıpları değişik şekillerde size söylemeyi göstermek istiyorum. Umarım işinize yarar. İşte yine 3-4 dakikalık videolar şeklinde zannediyorum olacak. Bir sürede böyle devam edelim. Yine sizin talepleriniz, istekleriniz olursa dilekleriniz yerine getirmeye çalışacağım. Her zaman sorularınızı da sorabilirsiniz. Bunu da biliyorsunuz. Şimdi ilk olarak işte çok klasiktir. Nasıl gidiyor her şey, değil mi yaşamda? Bunun değişik şekillerde nasıl sorabiliyoruz? What have you been up to? How is it going? What's up? Gibi örneğin ne dedim ben? Hepsinde de aslında nasıl gidiyor, ne var ne yok. İşte daha değişik, işte how are you daha klasik zaten şekliyle. Bunları mesela not edebilirsiniz ben söylerken de aslında. İşte cevap verirken de all is well, everything is fine, işte so so gibi yine yanıtlar vermemiz mümkün. I am okay, it's okay, it's going well, can't complain, işte could be a little better but can't complain gibi daha değişik şekillerde de işte biraz daha iyi olabilirdi ama yine de şikayet edemem. İşte iyi gidiyor. I'm trying to keep out of trouble, işte başımı <laughs> belaya sokmamaya çalışıyorum ya da hani gibi daha şey biraz da sarkastik bir şekilde de cevap, alaycı yani cevap vermemiz de mümkün. Örneğin birisi hasta oldu. Ona ne şekilde geçmiş olsun deriz İngilizce, değil mi? İşte get well soon ya da I hope you feel better soon. I hope you recover soon. İşte iyileşmeni dilerim. Bunun da aslında hepsinin de ortak çevirisi böyle özetlenebilir. Yine örneğin siz bir hata yaptınız. İşte o kişiye ne şekilde hemen kısaca oh my god işte ne diyebiliriz de hata yaptığımızı belli edebiliriz. My mistake, it's my bad, işte ya da I'm sorry, excuse me, işte dediğim gibi daha aslında yine formal, resmi şekilde cevapları da böyle olurdu.
Şimdi örneğin bir şeyi anladığınızı ifade etmek istediğinizde I get it, I understand it, okay, I grasp it gibi mesela üç değişik fiille de söyleyebildim bunu. Yani İngilizce'de yine böyle birbirinin yerine geçen fiillerle de bir şeyi anladığınızı aslında söyleyebilirsiniz. Şimdi diyelim birine yardım önermeye çalışıyorsunuz ya bir iş yerinde olduğunuz için ya da örneğin günlük yaşamınızda. İşte do you need any help? Can I help you? How can I help you? Gibi değişik şekillerde bunları sormanız mümkün. Örneğin birine cesaret vermeye çalışıyorsunuz. Burada da don't worry, you'll be fine, işte get relaxed, cool down gibi şeyler söyleyerek o insanı dediğim gibi sakinleştirmeniz, endişesinden uzaklaştırmanız mümkün. Bir başka derste başka kalıplarla sizlerle yine görüşeceğiz. Teşekkürler.